Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir e, çikolata sosu yapacağım. Böyle kıvamıyla muhteşem bir. E, şimdi bunun için hemen malzemelerime geçiyorum. Burada iki yemek kaşığı unum var. Fazla dolu dolu değil. Bir çay bardağı şeker. E, bir paket şekerli vanilin. Ve iki buçuk iki yemek kaşığı kakaom var. Şimdi bunların hepsini şöyle bir karıştırıyorum, kuruları. Tamam. Şimdi bir buçuk iki, evet iki bardak sütüm var. Onu da ilave edeceğim. Şöyle topak topak kalmasını istemediğimden bir bardağımı döktüm. Şimdi ikinci bardağımı da dökeyim. Tamamdır. Şimdi bunları iyice kıvam alıncaya kadar çırpacağım. Ve ocağımın altını açıyorum. Kısık ateşte pişireceğim. Evet, karıştırmaya devam ediyorum. Tekrar altını açayım. Şöyle kısıkta iyice pişince içine e, bir yemek kaşığı margarin ya da tereyağı, ben margarin kullanıyorum. Bir de e, yarım çay bardağı şey damla çikolatamı koyacağım. Şimdi bunu iyice, eğer çok katı olursa, belki katı olabilir benimki çünkü bardağım küçük. Bardağım da şöyle standart anne bardağı. Biraz daha süt ekleyebilirim, yarım bardak daha. Şimdi bunları iyice karıştırıp videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, oldu pudingim diyorum, <laughs> çikolata sosum. Ama çok azıcık daha süt ekleyeceğim. Bir iki yemek kaşığı daha, çünkü içine damla çikolata su geldiği için biraz katılaşabilir. Şöyle azıcık ekleyeceğim. Onu da şöyle yedireyim. Sonra bunu yedirdikten sonra tarifime devam edeceğim. Evet, oldu artık. Yani ne kadar eklemişimdir be? beş yemek kaşığı eklemişimdir rahat. Yani şöyle göstereyim hatta ne kadar ekledim. Şuradaydı. Bu kadar kaldı. Bir yemek kaşığı falandır. Şimdi içine Şöyle bir yemek kaşığı kadar margarinim vardı. Ona ilave ediyorum ve bunu da iyice karıştırıp tekrardan devam edeceğim. Evet, şimdi şöyle göstereyim de. Yarım çay fincanı çay bardağı damla çikolatam var. Ondan da koydum, karıştırayım. Sonuçta çikolata sosu içinde çikolata olması lazım. Şimdi bunu karıştıracağım. Çikolataları eriteceğim. Çikolata sosum bu. Benim. Çok da lezzetli oluyor. Eğer sizin bardağınız biraz daha büyükse hiç koymanıza gerek yok. Zaten kıvamı şöyle oldu mu? Akışkan bir kıvamı. Tamamdır. Çok da sıvı olmasın. Evet, birazdan bunu sununca tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, çikolata sosum oldu. Kıvamı harika. Karıştırmayı unutmayın. Yoksa üstü e, kabuk bağlayabilir soğuyana kadar. Çikolata sosum benim böyle. Tadı gerçekten çok güzel böyle. Ne tatlı ne de böyle kakaonun acılığı var. Benden bu kadar. Herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.